Ne oldu?
Heyecanlıyım Kenan Bey. <laughs> Burası çok farklı gerçekten. Hani hep söylüyorlar.
Ama yok, daha önceki sorulara böyle anında görür görmez cevap veriyordu.
Şöyle bir şey oluyor. Çok heyecanlı olduğum zaman hani soruyu algılamakta bir sorun yaşıyorum. O yüzden hani emin olmayıp elenmektense en azından orada joker kullanmak daha mantıklı bir yol gibi. Ama o joker de gitti şimdi. <laughs> Hayırlısı diyelim.
Beşinci sorudayız şimdi. Hangi kelime üç kere tekrarlandığında anlamlı bir cümle olur? A. Yemek. B. Müdür. C. Yol. D. Kara.
A yemek son karar.
Yemek, yemek.
Yemek yemek istiyorum gibi düşündüm de.
Ama iki tane yemek var orada.
Evet. Ay olsun ya.
Mesela müdür, müdür, müdür
Müdür müdür müdür. Ha müdür müdür müdür.
diye bir soru sorsam.
Evet. Ay vallahi dikkat. Olsun. Sizin olmak çok güzeldi. Tanıştığım için çok memnunum.
Teşekkür ederim de biraz bekleseydiniz keşke. Nasrettin Hoca'yı yan yana görmüşken geçenlerde ikisinin bir hikayesini dinledim. Fıkra tabii. Gerçekten çok yani tersten vuran, çok çok güldüğüm bir hikayeydi, anlatayım mı?
Anlatın.
Nasrettin Hoca biliyorsunuz fıkrayı.
Evet.
Göle maya çalıyormuş. Temel oradan geçiyormuş. Ne yapıyorsun hoca demiş. Demiş ki göle maya çalıyorum. Ha demiş, niye yapaysın bunu? Yoğurt demiş, belki tutarsa bütün göl yoğurt olur. Ne yapacaksın bu kadar çok yoğurdu? Evet, bence yani verilecek en makul cevabı vermiştim. Ne yapacaksın bu kadar çok yoğurdu diye. Pekala, 1000 lira kazandınız. Devam ediyoruz. Üçüncü soru.